Başımızdaki hükümetin hırsızlığı ülkeyi götürüyor, sürükleyecek ülkeyi. İstanbul için de diyordu Murat Kurum gelecek, kurtaracak İstanbul'u ama hırsızlığa geliyor.
Biz enflasyonun belini kırdık, emekliyi de ezdirmedik enflasyonu demişlerdi. Geçen sene.
ANASINI BİLE S*KTİLER emeklinin.
Ne de bir oturup bir kahvede bir kahve içmeyelim, çay içmeyelim ki eşimle. Hiçbir şey yapamıyoruz, hiçbir etkinliğimiz yok. Hani e- emekliler yılıydı.
Nasıl düzelecek? Bu kadar hırsızlık yapılmış, bu kadar şey yoksuzluk yapılmış, bu kadar her şeyi örtbas eden bir yerde nasıl düzelecek? Bu hükümet değişmeyene kadar hiçbir şey düzelmeyecek. Kesinlikle bu mümkün olmaz.
Benim dinime göre oy kullanmak yok. Şirk. Anladın şirk.
Kullanmadınız mı?
Ben kullanmadım. Allah da zengine hastalığı veriyor, yedirmiyor. Fakire de huzuru veriyor.
Toplumu öyle bir hale getirdiler ki sorgulamayan, düşünmeyen, düşünmediği için de söylenen birçok şeyin onun için önem arz etmiyor. Yani ne söylediği çok önemli değil. Çünkü insanları yoksullaştırmışsınız. Söylenen sözcüklerin, ifadenin doğru mu yanlışını sorgulamıyor.
Düzelecek diyor Ekonomi Bakanı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ha, düzelecek. Düzgün zaten bir şey yok ki. He valla. Niye eğri mi?
Ekonomi Bakanı düzelteceğiz dediğine göre biraz eğri.
yirmi beş senede düzeltecekler. İnşallah düzeltirler.
Var mı umudun? Önemli olan o.
Hiç yok.
Yok mu?
Hiç yok. Bu şekilde mümkün değil. Nasıl düzelecek? yirmi beş senede düzeltemeyen şimdi mi düzeltecek?
Biz enflasyonun belini kırdık, emekliyi de ezdirmedik enflasyonu demişlerdi. Geçen sene.
ANASINI BİLE S*KTİLER emeklinin. Bırak belini kırmayı.
Peki seçimi neden kaybetti?
Onu bilemem.
Emeklilerden mi?
Onu bilmiyorum. Kendi çevresine sorsun. Emeklilerle alakası yok o iş. Emeklilerden değil. O kendi çevresinde. Onlar şimdi birbirlerine düştüler.
Göre.
Doğru. Dünyanın on birinci enflasyon ekonomisi var. Yani en geride. İşte en geride sondan. Sondan on birinci. Öyle sayarsan öyle gidiyor. Hangi dünyada var yüzde altmış, yüzde yetmiş enflasyon? Onu bana söyle, hangi ülkede var? Afrika'ya git, Afrika buradan iyidir.
Öyleymiş. Afrika parası daha değerliymiş.
Kolay gelsin. Yani Gürcistan'ın şeyi kaç para? Onun ismi nedir? Gürcistan'ın parası kaç para? on. Heh, kaç para? Sen kaç paraya alıyorsun onu? on sekiz liraya alıyorsun Gürcistan'ın bir lirası. Ha, bir lirasını on sekiz liraya alıyorsun.
Kim düzeltecek?
Maliye Bakanı söylüyor.
Ha, Maliye Bakanı önce kendisini bir düzeltsin bakalım. Kolay gelsin.
Bu ülkede zor düzelir.
Neden? Neden umudumuz yok?
Çünkü başımızdaki hükümetin hırsızlığı ülkeyi götürüyor, sürükleyecek ülkeyi.
Daha bu iyi günlerimiz.
İyi günler mi?
Evet, daha bu çok iyi günlerimiz. Daha beterini göreceğiz.
Allah yardımcı olsun bize. Bakıyorum mesela bazı kentlerde büyük şehir şey açmış, lokanta açmış, kent lokantaları, insanlar sıraya giriyor. Vay Allah razı olsun ne güzel ya, ne güzeli. Yani üzülmemiz lazım. Kuyruğa giriyoruz. Dün mesela ta Kartal'dan Pendik'e gitmişiz kırk milyona yemek yemeye. Yani bu üzücü bir şey bizim ülkemiz için. Allah yardımcımız olsun.
Enflasyon belini kırdık dediler ama.
Yok yok öyle bir şey yok. İstanbul içimde diyordum Murat Kurum gelecek, kurtaracak İstanbul'u ama hırsızlığa geliyor.
yirmi yılda düzelttiler, şimdi düzeldi.
Bu haliyle çok zor. Çok zor, çok zor. Tabii ki o için düzelirse o için düzelir.
Ömür boyu kalır o.
Yoksa yok.
E nasıl düzelecek ekonomi? Zaten dibine vurmuş bir şey düzelebilir mi bir senede, iki senede? yirmi yıldan beri çekiyoruz. Herhalde bir yirmi yıl daha gidecek. Yani Türkiye'yi mahvettiler, altın üstüne getirdiler. Nasıl düzelecek?
Geçen sene biz enflasyon belini kırdık dediler.
Onlar herhalde ki kendileri kırmışlar. Ki halka göre bir şey yok. İnsanları nasıl şey yapacaklar ki? Mahvettiler insanları. İnsanların alım gücü sıfıra inmiş. Bir şey alamıyoruz, edemiyoruz. Emekliyiz işte, bak görüyorsun, boş boş böyle şey yapıyoruz. Ne de bir oturup bir kahvede bir kahve içmeyelim, çay içmeyelim ki eşimle. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir etkinliğimiz yok. Hani e, emekliler yılıydı. Ne oldu emeklileri? Herhalde emeklileri son şeye getirmek için e, uğraştılar. Yani emekliler ölsün, ölen ölsün, kalan sağlar bizim politikası. Başka bir şey değil yani. Olacağı bu yani.
Ekonomi mi? Ekonomi düzeleceği yok ki. Öyle bir şey olamaz. Hep hikayedir. Hep anlatırlar. Hep öyle. Türkiye'nin hali hep böyledir. Yok, umut yok. İnsanların ne yaşadıklarını bilmiyorlar. Herkesi kendisi gibi görüyorlar. Bilir kişileri göndermeleri lazım. İnsanlar ne yaşıyor, ne yiyor, ne çabayla yaşıyorlar. Onu görmeleri lazım. Herkes şu an kendini düşünüyor. Baştakiler kendini düşünüyor. Yani kim olursa olsun hep koltuk sevdasıdır. Halkı düşünen yok yani.
yirmi sekizde ekonomi düzelecek diyor ekonomi bakanı.
Onu geçecekler ya.
Geçecekler mi abi?
Öyle bir şey yok zaten. Mümkün değil. Nasıl düzelecek? Bu kadar hırsızlık yapılmış, bu kadar şey yoksuzluk yapılmış, bu kadar her şeyi örtbas eden bir yerde nasıl düzelecek? Hangi birini düzeltecek? Bir dünya fabrikalar satılmış, bir dünya yerler satılmış, bir dünya arsalar satılmış. Neye göre düzeltecek? Bu hükümet değişmeyene kadar hiçbir şey düzelmeyecek. Kesinlikle bu mümkün olmaz. Bu da düzeldiği zaman bunların enkazı da elli yıldan ancak kalkar. Başka da ya nasıl olacak? Bizim dünyanın en ucuz parası bizim paramız olduğu halde karşılıksız para basıldığı bir ülkede neye göre bunu söylersin? Neye göre ekonomi düzelteceksin? Şimdi ekonomide sen faizleri yükseltip de dolar hani yedi lira olacak, dolar yedi liradan kalacaktı. Dolar bugün otuz üç lira. Nasıl olacak bu? Mümkün değil. Mümkünatı olmaz bu. Bu yani insanları kandırıyor. Başka hiçbir şey yok. Herkese yalan dolanla bu işin böyle olduğunu insanlar da koyun gibi peşine gidiyor, alkışlıyor. Milletin parasını alıyorsun, millet kendini alkışlattıran bir hükümet burada var başımızda. Onun için çok zor bir
Hangi ekonomi bakanı? Mehmet Şimşek biraz zor o. Öbür şeylerden ama biraz zor gibi gelir. E ben, beni iki bin bir yılda emekli ettiler. İkinci işte çalışıyorum şu an için de. Bak torunlarıma bir zaman bile ayıramıyorum. Yorgun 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 biraz zor yani. Daha başka bir şey ne diyeceğim? on milyon alıyorum şimdiki maaşıma. İkinci bir işte çalışmasam evimde kira şu an için. Zor durumlar yani. iki bin bir, iki bin yirmi dörtte şu an için aynı parayı alıyorum. Yaşım biraz ilerlediği için mecbur kalıyorum bir.
Ekonominin düzelmesi için önce hak yememeleri gerek. Doğru mu? Önce bak nasıl bir evlat anne babadan terbiye öğreniyorsa, anne babadan terbiye öğreniyorsa o öyle ilerler. Eğer anne baba üçkağıtçılık yapıyorsa evlat hırsızlık yapar, ekonomik hiçbir zaman düzelmez, anladın? İnsanların mesela haldaki mallar çoğu çöpe atılıyor değil mi? Böyle onları geri dönüşüme pisini kesip sağlamları koyup fakir fukaralara dağıtılırsa En azından ufak da bir olsa çözüm yani. Anladın? Bazı ekmekler çöpe atılıyor bilmem ne. Haksız yere bazıları sigortalı görünüyor. Var yani, her şey var. Paranın açmadığı kapı yok. Annesini öldürüp emekli maaşı alan insanlar var değil mi? Nasıl düzelecek ki? Milletin beyninde dünya malı varsa düzelir mi sence? Temiz havayı Allah yaratıyor değil mi? Gökten suyu A partisi, B partisi veya ekonomi alabilir mi? Satın alabilir mi? He? Allah bir. Peygamberimiz de örnek değil mi? Peygamberimiz bile kızına ne diyor? Bana güvenme değil mi? Namazını kıl diyor. Burada anne babaya saygı yok. Heh, doğru mu? Mezarda adamı gömüyoruz. Üzülmemiz gereken acaba ne kaldı mirastan? Haksız mıyım? Söyle bir, adalet nerede bu? Adalet nerede? Ben fakirim, senin oğlun zengin değil mi? Suç işlemiş. Suçlu. Ben mağdurum. O para veriyor, çıkıyor, geziyor. Adalet nerede bana söyle. Anladın? Benim dinime göre oy kullanmak yok. Şirk. Anladın? Şirk.
Kullanmadınız mı?
Ben kullanmadım.
Hiç mi kullanmadınız?
Önceden kullandım. beş altı sene kullanmıyorum. Dinime göre şirk.
En son oyumuzu kime verdik?
AK Parti'ye veriyordum ama şirk. Bu ülkede eğitimcilere hani parayla şey diyorlar ya işte zengini işte doktorla öğretmen parayla da hep cahil insanlar. Gidiyoruz devlet hastanesine asistan. İşi bilen niye yok? Zenginin yanına doktor ayağına gidiyor değil mi? Fakirin ayağına geliyor mu? Gelmiyor. Allah da zengine hastalığı veriyor, yedirmiyor. Fakire de huzuru veriyor.
Sıfır ekonomi, ne düzelmesi?
Sıfır mı?
Çok kötü ekonomi.
Düzeliyor mu abi?
Zor, biraz zor.
Biz düzelteceğiz diyorlar.
Kim diyor?
Hükümet diyor.
Zor, yalan. Nasıl düzelecek? Nerede biz göremiyoruz hiç. Biz göremiyoruz. Ben iş yapıyorum, inşaat yapıyorum. İnşaat işi de bitti. Müteahhitlik bitti, kredi verilmiyor. Nasıl ekonomi? Git beş yüz milyar çek, beş yüz milyar. Kimse kredi vermiyor. beş yüz milyarın beş milyar oluyor.
Peki AK Parti neden kaybetti seçimi?
İşte bu nedenlerle halk hepsi aç. Bir kesim zengin, hepsi yediler. Bu belediyeler görmüyorsun.
Kolay kolay düzelmez bu.
Düzelmez mi abi? Neden abi umudumuz yok?
Düzelmez. Yıllardır belli zaten, baştan belli yani.
İnşallah düzelir ya. Yani temennim, temennimiz o. Bilmiyorum yani de. İnşallah iyi günlere gideriz. Ya biz memleketimizi seviyoruz ya. Memleketimiz yani ne bileyim yani. İnşallah iyi olur yani. Hep öyle düşünmek istiyoruz.
Ekonomiyi soruyoruz. iki bin yirmi sekizde düzelecekmiş ekonomi. Ekonomi Bakanı diyor.
İnşallah.
Var mı umudunuz?
Vallahi benim umudum yok. Yok vallahi. Çünkü gittikçe her şey pahalanıyor. Et desen öyle, kıyma desen. Dün ben fiyat yeni fiyatlar verilmiş, şaşırdım dedim. E iyi ya, yemeyelim o zaman.
Peki bu emeklinin, çalışanın hali?
Hele emekli. Bir de bizim paramızı kesiyorlar. <laughs> Millet tam çalışanlar tam para alırken bizim eksik geliyor. <laughs> Dur bakalım, daha bu yeni hükümeti daha şey yapmadık.
Hükümet yeni değil, yirmi senelik hükümet.
İşte yani bu şey belediye başkanını daha tanımadık, dur bakalım.
Belediye başkanının adı değişti.
Yani ekonominin ben düzeleceğini hiç zam sanmıyorum.
Neden?
Son gelen zamlardan dolayı hani millet evine ekmek götüremiyor. Ülkemizin artık hani ekonomisi düşük, paramız değersiz. Yani adamlar mesela yabancı ülkeden geliyor. İşte e, adam gidiyor orada bin dolar iki bin dolar alıyor. Geliyor burada bozduruyor. Dünya kadar para ediyor. Adam gidiyor her istediğini alma, alıyor ama bizim yüz liramız bizim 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 yüz liramızdan adam gidiyor marketten gidiyor bir şey alıyor.
Bir poşeti doldurmuyor.
Çok uzun bir zaman ya. O kadar zamanı düşünemem şu anda.
dört sene sonra.
dört sene, dört sene.
Denk geliyor.
Yani önümüzde çok uzun bir zaman var. Şu andaki zaman çok kritik bir zaman. Yani dört zamanı nasıl değerlendirebilirim ki? Çok uzun zaman olduğu için e,
Düzelir mi sence? Düzeltebilir mi dört sene içinde?
tahmin etmiyorum ya.
Hiç değerlim.
Niye abi? Umudumuz yok mu?
Yok, gelen ne yaptı ki bu ne yapar? Hiç umudum yok.
Bu dediğin kim? Gelen kim? Şu anki Maliye Bakanı diyor zaten.
O da olsa, o biri de olsa, hangisi olar olsun.
Kim gelirse gelsin düzeltemez.
Düzeltemez.
Ama enflasyonun belini kırdık dediler geçen sene.
Demeye sen ne yaparsın? Her gün yalan söylüyorlar.
Emeklileri ezdirmedik dediler.
Onun için mi onlara veriyorlar? Ha, onlara onun için mi veriyorlar? Ha, onlara ya bugün ne alabiliyorsun? İki kilo et alabiliyorsun. Bir, bir tane yağ alıyorsun, üç kilo pirinç alıyorsun. Başka bir şey yok.
iki bin yirmi sekizde ekonomi düzelecek diyor.
Oo, ekonomi şimdi emekli haline bak, ona göre değerlendir. Ya emekli işte on bin lira veren emekli yeni mi oldu baba? <laughs> Yani emekli yeniden gülmek lazım yani ya. Yani bu gülmeyi de istemeyerek gülüyoruz yani. Ben emekliyim. yetmiş yaş dayandı. E peki on bin lira para yeter mi bir emekliye? Onun bir de çocuğu varsa, okula gideni varsa, bir de kirası varsa. Yani bu gülünç bir şey yani bence yani. Ya artık siz değerlendirin, bize bırakmayın. <laughs> Ne oldu, teşekkür ederim.
iki bin yirmi sekizde ekonomi düzelecek diyor Ekonomi Bakanı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ekonomi Bakanı hayal görmüş, hayalini anlatıyor. Bir ülkede ekonominin düzelebilmesi için istihdam gelmesi gerekiyor. Şu an bizim ülkemizde istihdam anlamında bir şey olmadığı için olmasında beklentim yok bu sürecin içerisinde. Ekonominin değişebilmesi için yabancı sermayenin gelmesi gerekiyor. Bu da iktidarın güven tazelemesi gerekiyor. Bunun oluşmadığı bir sürede ülkede ekonominin düzelmesi sadece hayal insanları kandırmak olur. O yüzden düzelecek bir ekonomi yok. Ben ticaretle uğraşıyorum çok uzun yıllardır. Bunu da belirgin bir şekilde yaşıyoruz. Eğer biz yaşamımızda yaşam kalitemizin düşürülmüş bir noktasına inmişsek bunun kalkındırabilmenin üretimle kaynaklanacağını, ya bunun birkaç ayağının birbirine paralel olarak giden bir mesele. O yüzden sadece hayalci, şunu da söylemek isterim. Bu toplum aslında vicdanlı ve ahlaklı bir toplum. Bu toplumun hem vicdanını hem ahlakını kullanarak bu yoksulluğu yaşatan insanların gerçekten kafalarını iki elinin arasına alıp düşünmeleri gerekiyor. Bu toplum bunu hak etmiyor. Söyleyeceğim.
Hükümet de diyor ki abi satın alma paritesine göre e, dünyanın on birinci ekonomisine sahibiz diyor.
Şimdi şöyle onu adlandırabiliriz. Biraz önce ne dedik? Toplumumuz ahlaklı, vicdanlı. Ama toplumumuz bilinçsiz bir topluluğa sahibiz. Yani toplumu öyle bir hale getirdiler ki sorgulamayan, düşünmeyen, düşünmediği için de söylenen birçok şeyin onun için önem arz etmiyor. Yani ne söylediği çok önemli değil. Çünkü insanları yoksullaştırmışsınız. Sadece yaşam mücadelesiyle sürdürdükleri için hayatta söylenen sözcüklerin, ifadenin doğru mu yanlışını sorgulamıyor. Bu kolaycılık bu olabiliyor. Halkı bu kolay cümlelerle aldatarak devam ediliyor. Sorun burada bence bu halkın, bu toplumun Kullanılması, bunların temiz duygularının kullanılması. Çünkü bu toplumun şöyle bir özelliği vardır. Babaya bir saygı, anneye bir saygı, abiye bir saygı, komşuya saygı. Bu kültürde geliyor. Bunun içerisindeki işte devleti yöneten iktidarlar, bu iktidarlardaki kişi, söyleyen şahıslar, kişilerin önemseyerek buradan aslında onun yalan söylediğini ya da eksik söylediğini biliyor ama sadece o saygının getirdiği, saygının duyduğu hoşgörüden dolayı konuyu kapatıyor. Bence sorun burası.